Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere ister yetişkin ister çocuk örgülerinizde kazak, bluz, süveter çalışmalarınızda uygulayabileceğiniz yapılışı çok kolay bir yaka modelini anlatacağım. Yaka modelimi şöyle çalışıp hazırladım bir miktar olarak. Burada da şöyle ilmeklerimi yine atıp hazırladım. Haroşa ördüm, üzerine düz örgü ördüm. Tabii ki sizler örnek uygulayabilirsiniz. Düz örgüye şart değil. Burada şimdi 32 ilmeğim var. 32 ilmeğimi iki eşit parçaya ilmeklerimi böldüm. 16 ilmek bir tarafa, 16 ilmek bir tarafa, ortaya işaret ilmecimi taktım. Örgümün düz yüzündeyim. Örgümün düz yüzünde ilmeklerimi örüp ilerliyorum. Kenarda 7 ilmeğim kalana kadar ilerleyeceğim. 2, 4, 6, 8 ilmeğim var. Bir tane daha örüyorum. 2, 4, 6, 7 ilmeğim var. Şimdi bu 7 ilmeğin ilk ilmeğini şöyle bir şiş yardımıyla ilk ilmeğimi aldım. Şişime şu ön tarafa aldım. Sıradaki iki ilmeğimi sola doğru kesiyorum. Tekrar sıradaki iki ilmeğimi sola doğru keseceğim. Bu şekilde de kesme yapabiliriz. Sıradaki iki ilmeğimi sola doğru kestim. Şişimi aldığım ilk ilmeğimi tekrar sol şişime geri takıyorum. Şimdi bunu da tekrar düz olarak örüyorum. Kenarlarda model uygularsanız dahi buradaki bu 7 ilmeğimizi düz şekilde örmeniz gerekecek. Ön yüzde düz, arka yüzde ters. Şişime aldığım ilmeğimi ördüm. Bu şekilde 3 ilmeğim oluştu. Bir ilmek daha örüyorum. Kenardaki ilmeğimi de örüyorum. Örgümü çeviriyorum. Örgümün ters yüzünü çevirdim. Kenarda olan ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek dolama yapıyorum. İlmeklerimi sadece ters olarak sıra sonuna kadar örüyorum.
Bu şekilde birinci kesmemizi yapmış olduk. 2 ilmek kestik. Sıra sonuna kadar ilmeklerimi ördüm. Tekrar çeviriyorum. Sıra sonuna kadar yine ilmeklerimi tamamen düz örüp geleceğim. Bu sırada kesme yapmıyoruz. Sıra sonuna kadar ördüm geldim. Burada kenar ilmekten sonra bir dolama ilmeği yapmıştık. Bu dolama ilmeği ile kenardaki ilmeğimi ikisini birlikte şöyle içinden girerek örüyorum. Kenar ilmeğimizin hem kıvrılmamasını önlüyoruz burada hem de düzgün görünmesini. Tekrar ters yüzü çeviriyorum. Kenardaki ilmeğimi yine örmeden ters olacak şekilde aldım. Yine burada dolama yapıyorum. Ters yüzde dolama yapıyorum kenar ilmekten sonra. Ve ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Örgümün tekrar düzünü çeviriyorum. İlmeklerimi örmeye devam ediyorum. Kenardaki bu dolama ilmeğim hariç 7 ilmeğim olması gerekiyor. 7 ilmek kalana kadar dolama ilmeğini sayarsak 8 ilmeğimiz olana kadar örgümüzü örüp geliyoruz. 2, 4, 6, 8 dolama ilmeğimi de şu anda saydım. Tekrar şöyle bakalım. 2, 4, 6, 8 ilmeğim var. 8 ilmeğe gelince hemen ilk ilmeğimi örmeden şişimi aldım ön tarafa. Şöyle. Sıradaki iki ilmeğimi yine sola doğru keseceğim. İlmeğimi yönünü şöyle çevirdim. Bir kesim yapıyorum. Tekrar bir ilmek daha kesim yapacağım. İki kesim ard arda burada yapıyoruz. Bu şekilde şişimde olan ilmeğimi sol şişime aktarıyorum. Buraya tabi bu tek olan bu ilmeğe işaret ilmeci de kullanabilirsiniz. Şimdi burada ayrım yaptığım için işaret ilmecimi alıp kullanacağım ben de. Şişime aldığım ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bir ilmek daha örüyorum. Dolama ilmeğime geldim. Dolama ilmeği ile kenardaki ilmeği kenar ilmeğimin içinden girerek düz bir şekilde örüyorum. Artık işaret ilmecime gerek yok. Bunu şimdi oradaki tek ilmeğe kullanacağım. Örgümün ters yüzünü çeviriyorum.
Kenar ilmekten sonra örmeden aldım kenar ilmeğini, dolama yapıyorum ve ilmeklerimi sıra sonuna kadar gördüğüm gibi örüyorum. Örgümün düzlüğünü çeviriyorum. Bu şekilde iki kez kesme yaptık. 2 ilmek birinci kesmede yaptık. 2 ilmek de ikinci kesmede yaptık. Kesme yaptıktan sonra 3 sıra örüyoruz. Tekrar 4. sırada düzle geldiğimizde kesme yapıyoruz. Şimdi kesme yaptığım sırayı geçtim. Bir sıra ters ördüm. Şimdi ikinci sırayı düz olarak örüyorum. Kesme işlemi burada yapmıyorum. Hızlıca geçiyorum burayı. Kenar ilmeğime geldiğimde dolama ilmeğimi kenar ilmeğin içinden girerek birlikte örüyorum. Bu şekilde. Bir sırada şimdi arka yüzden öreceğim. Kenar ilmekten sonra burada dolama yapmayı unutmayalım. Arka yüzde de ilmeklerimi örüp tamamlıyorum. Tekrar ön yüze geldiğimde kesim yapacağız. Bu şekilde yaka kesimimiz ilerliyor. Örgümün düzlüğüne geldim. Yine kenarda dolama olan ilmeğimle birlikte 8 ilmeğim kalana kadar örgümü örüp geliyorum. İster model olsun, ister düz örgü olsun. 2, 4, 6, 8 dolama ilmeğini saydım. Saymazsak eğer 7 ilmek sayacağız. 8 ilmeğim kaldı. Burada şimdi ilk ilmeğimi şöyle işaret ilmecimi taktım. Ön tarafa aldım. Yine iki tane ilmek birlikte sola doğru kesiyorum. Bir kez daha iki ilmeğim birlikte sola doğru kesiyorum. Sonra işaret ilmecini aldığım ilmeğimi şişime aktarıyorum. Sol şişime aktarıp bunu da örüyorum. Bir ilmek daha örüyorum ve kenar ilmeğimden girerek dolama ilmeğimi birlikte örüyorum. Kenar ilmeklerimiz bu şekilde muntazam oluyor. Örgümü çevirdim. Kenar ilmeğimi örmeden ters olarak aldım. Dolama yapıyorum. İlmeklerimi sıra sonuna kadar örüp ilerliyorum. Şimdi kesme yaptık. Kesme yaptıktan sonra bir sıra arka yüzden ördüm. Tamamladım. Şimdi ikinci sırayı da düz yüzden öreceğim, tamamlayacağım. Üçüncü sırayı da ters yüzden örüp tamamladıktan sonra dördüncü sıramızda tekrar kesme yapacağız. Aralarda 3 sıramız olması gerekiyor.
Ters yüzde de tekrar örüyorum. Ters yüzde ilmeğim kaçtı. Hemen ilmeğimi toparlayayım. Kenar ilmekten sonra dolama yapıyorum. Ters yüzde de ilmeklerimi örüp sıra sonuna kadar ilerliyorum. Örgümün tekrar ön yüzünü çevirdim. Son kesme işleminden sonra 3 sıra örmüş olduk. 4. sıraya geldiğimizde yine kenarda 8 ilmek olacak şekilde 2, 4, 7, bir tane fazla örmüşüm. Hemen geriye alıyorum. 8 ilmek kaldığı an ilk ilmeğimi işaret ilmecimi şöyle taktım. Ön tarafa aldım. Sıradaki iki ilmeğimi birlikte sola doğru kesiyorum. Birinci kesimi yaptım. İkinci kesimi de yaptım. İşaret ilmecimdeki ilmeğimi burada şişime geri takıyorum. Sol şişime. Onu da düz bir şekilde örüyorum. Bir ilmek daha ördüm ve kenardaki ilmeğimin içinden girerek dolama ilmeğimi de birlikte ördüm. Bu şekilde kesmelerinizi devam ettireceksiniz. Omuz ilmeğini ne kadar kalması gerekiyorsa o kadar kesmeye devam edeceksiniz. Ben sadece burada şimdi model anlatımı yaptığım için küçük bir parçada burayı çalıştım. Şimdi diğer tarafın yapılışını göstereceğim sizlere. Buradan ipimi keseceğim. Diğer tarafa ipimi bağlayıp geliyorum. Yakamızın diğer tarafına da bu şekilde ben geçiyorum arkadaşlar. Şöyle tığıma bir sıkılaştırma zinciri atıyorum. Örgümün arka yüzündeyim. Hemen ilk ilmekten değil, şöyle ikinci ilmekten sonra şu alttaki sıradaki ilmeğe şimdi tığımı takıyorum. Bu çıkardığım ilmeği buradan geçiriyorum. Buradan bir ilmek aldım. Bu ilmeği şişime alacağım. Bunu burada şimdi ilk önce bir kesme işlemi yapacağım. Bir ilmek artırmış oluyorum tabii ki. Bu şekilde de ama çok güzel arkasında hem düğüm ön tarafa yaka ortasına gelip gözükmemiş oluyor. Muntazam oldu yani. Tığımla çıkardığım ilmeğim şimdi sıra başına geldi. Bu ikisini birlikte şimdi ilk sıraya mahsus olmak üzere bu ikisini birlikte ördüm.
İkisini birlikte ördüm. Hemen burada bir dolama yapıyorum. Bir ilmek örüyorum. Bu defa şimdi buradan 4 ilmek sayacağız. 1, 2, 3, 4. Yine aynı şekilde dolama ilmeğimle birlikte 8 ilmek olacak. Şu anda 3 ilmeğim var. 1, 2, 3, 4. 4 ilmeği saydık. Şu 5. ilmeğimi alacağım ön tarafa. Ön tarafa getirmem lazım. 4 ilmekle bu bir ilmeğin yerini değiştirmem gerekiyor. Şişimi aldım şöyle 4 ilmekten sonraki bir ilmeğimi çıkardığım 4 ilmeğimi şişime geri takıyorum. Hemen 4 ilmeğimi şişime geri taktım. 5. ilmeğimi ön tarafa şişime aldım. Hemen 5. ilmeğimi ilk ilmek olarak örüyorum. Burada da yine bu 4 ilmeğimize 2 kesim uygulayacağız. İlmeğimi yönünü şöyle değiştiriyorum. Yine sol tarafa bir kesim yapıyorum. Tekrar iki ilmeğim birlikte sol tarafa bir kesim yapıyorum. Bu şekilde burada yapmış olduk. Örgüme devam ediyorum sıra sonuna kadar. Yakamızın bu tarafında da ilk kesimimizi yapmış olduk. Şu şişimdeki şeyleri ilmek tutucuya yerleştirip geleyim. Örgümün arka yüzündeyim. İlmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Sıra sonunda yine dolama ilmeği ile kenar ilmeğimi birlikte öreceğim. İpimi arka tarafa attım. Kenar ilmeğimle dolama ilmeğimi birlikte düz olacak şekilde ördüm. Örgümün düzlüğüne geldim. Kenar ilmeğimi ters olarak alıyorum. Hemen dolama yapıyorum. Bu sırada kesme yapmayacağız. İlmeklerimi gördüğüm gibi ilerliyorum. Modelim olsaydı model örerek şöyle yaka ilmekleri haricinde model örerek ilerleyecektim. Örgümün arka yüzünde de ilmeklerimi yine ters olarak örüyorum.
Tekrar düzle geldiğimde kesme işlemi yapacağız yine. Kenar ilmeğine geldiğimde dolama ilmeğimle birlikte ipimi arka tarafa atıp kenar ilmeğimden girerek düz olarak örüyorum. Çevirdim örgümün düzünü. Kenar ilmeğimi ters olarak alıyorum. Tekrar dolama yapıyorum. Bir ilmek örüyorum. 4 ilmek sayıyorum. Yine 5. ilmeğimi 4 ilmeğin önüne alacağım. 1, 2, 3, 4. 5. ilmeğime şöyle işaret ilmecime taktım. Şimdi ilmeklerimi çıkarıyorum şişimden. Tekrar 4 ilmeğimi şişime takıyorum. 4 ilmekle sondaki bir ilmeğin yerini değiştirmiş oluyoruz. İşaret ilmecimdeki ilmeğimi şişime geri taktım. Hemen düz olarak örüyorum. Ve yine iki kesim yapacağız burada. İki ilmeğimi birlikte sola doğru kesiyorum. İki ilmeğimi birlikte yönünü değiştirip sola doğru kesiyorum. İlmeklerimi tekrar sıra sonuna kadar örüyorum. Sıra sonuna kadar ilmeklerimi ördüm. Arka yüzde yine ilmeklerimi kesim işlemi bir şey yapmadan ilerleyeceğim. Hemen hızlıca geçiyorum. Sadece dolama olan ilmeğimizi kenar ilmekle birlikte öreceğiz. Dolama olan ilmeğim ve kenardaki ilmeğim. Örgümün düzlüğünü çeviriyorum. Kenar ilmeğimi aldım. Yine bir dolama yapıyorum. Bu sefer bu düzlükte kesme yapmıyoruz. Sadece kenar ilmekten sonra dolama yapıp ilerliyorum. Aynı diğer tarafta, yakamızın diğer tarafında yaptığımız gibi burada da bu şekilde kesme yaptıktan sonra 3 sıra kesme yapmadan ilerliyoruz. 4. sıraya geldiğimizde kesme yapıyoruz. 2 sıra ördüm. Şimdi kesim yaptıktan sonra 3. sıramı da örüyorum. Tekrar 4. sıraya geldiğimde kesme işlemi yapacağız.
Kenardaki ilmeğimle dolama ilmeğimi birlikte ördüm. Çevirdim örgümü. Kenar ilmeğimi yine ters olacak şekilde örmeden aldım. Dolama yapıyorum. Bir ilmek örüyorum. 4 ilmek sayıyorum. 5. ilmeğimi şişime alacağım. 1 2 3 4 4 5. ilmeğimi şişime taktım. Bu 4 ilmeğimi şişimden çıkarıyorum. İlmeğimi ön tarafa alıyorum. Tek olan ilmeğimi, 4 ilmeğimi şişime geri takıyorum. Tek olan ilmeğimi de şişime ön tarafa taktım. Düz olarak örüyorum. Önce bu bir ilmeği örüyoruz. Sonra iki tane kesim yapıyoruz. İki ilmeği birlikte örerek kestim. İki ilmeği birlikte örerek kesiyorum. Ve sıra sonuna kadar ilerliyorum. Evet, bu şekilde ilerleyip devam edeceğiz. Kesme yaptım yine. Kesme yaptığım sıradan sonra bir ters öreceğiz. 1, düz yüzden geleceğiz. 2, tekrar ters yüzden geleceğiz. 3, düz yüze geldiğimizde 4. sırada tekrar aynı işlemi uygulayacağız. Kenar ilmekten sonra dolama yapacağız. Dolamadan sonra bir ilmek düz örüyoruz. Düz ilmekten sonra 4 ilmek sayıyoruz. 5. ilmeğimizi 4 ilmekle yer değiştirip 4 ilmeğin önüne getiriyoruz 5. ilmeğimizi. Önce 5. getirdiğimiz ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Sonra 2 ilmeği birlikte kesiyoruz. 2 ilmeği birlikte kesiyoruz. Bu şekilde yine devam ediyoruz. İstediğiniz omuz genişliğini elde edene kadar, sayılarınızı elde edene kadar bu şekilde yakamızı örüp ilerliyoruz. İster ilmeklerinizi kesersiniz. Kesip iki omuzu ya da yakayı omuzları birleştirip dikersiniz. İsterseniz şişle birleştirme yaparsınız. Orası tamamen size kalmış. Evet, bugünlük de bir videom daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tekrar yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.